Çınar. Çınar ilçesi günümüzde Diyarbakır-Mardin yolu üzerinde Diyarbakır'a 20 kilometre mesafededir. 23 Haziran 1937 tarihli resmi gazetede yayınlanan 3223 sayılı kanunla merkezi Melkiş olmak üzere Çınar ilçesi kurulmuştur. Sonradan ilçe merkezi bugünkü yerine Eski Akpınar, diğer adıyla Hanakpınar köyüne taşınmıştır. İlçe merkezi olan Akpınar köyü, tarihi Mardin-Diyarbakır kervan yolu üzerinde bulunan bir köydür. Eskiden bu yol üzerinde yalnızca bir pınar bulunmaktaydı. Pınarın yanına sonradan bir han yapılmıştır. Han ve pınardan dolayı köy Hanakpınar olarak anılmıştır. Bu çalışma kapsamında Çınar ilçe sınırları içerisinde tarafımızdan tespit edilen ve daha önce tespiti yapılan tüm kültür varlıkları incelenmiştir.